Diriririt, diriririt, didiridi. Allah. Evet. Girişe böyle başlamak istemezdim de neredeyse. ProTürkGamer'ın bir videosu daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Osmanlı'nın kaçıncı bölüm lan bu? 4 Minecraft Osmanlısı'nın 4. bölümündeyiz. Uşak'ın oralarda, bir de Uşak'ın yanındaki kentlerde kentte şu binaları kurdum. Adı neydi unuttum. Yani aslında bütün Türk şehirlerini bilirim de nerelerde olduklarını, neyin nerede olduğunu falan biraz zor hatırlarım. Şimdi abi bugün Minecraft Osmanlısı'ndayız. Arkadaşlar haritada bir şey fark ettim. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Haritamıza girelim ama şunu yapmadan gösteremeyeceğim. Sığmış lan bu su. Uy. Burası da iyi oldu ha. Hazır, hazır hava sıcak. Evet abi. Rus Çarlığı beklenmedik bir şekilde Sovyetler Birliği olmuş. Sanırım Safeviler bana mektup göndermişti. Mektupta da şu yazıyordu. Çarlık Rusya'sındaki bazı askerler ayaklanma çıkarmış ve hükümeti devirmeyi başarmış ve kendilerine bu devleti kurmuşlar. Bu devletin düşmanları dost, dostları da düşman. Yani biz Çarlık Rusyası ile düşmandık bildiğiniz gibi. Artık Sovyetlerle müttefik oluyoruz. Ardından Avrupa'daki Haçlılarla da dostu Rus Çarlığı, artık düşmanlar. Gerçekten iyi oldu bu. Bu arada Arapların kurduğu Arap devleti gitmiş, yerine böyle bir şey gelmiş. Memlüklüler. Bizim amacımız burayı ele geçirmek. Çünkü Afrika kıtasında da açılacak bir üsse ihtiyacımız var. Onun haricinde İngiltere'de de iç savaş çıkmıştı. Haliyle Kuzey İskoçya, İngiltere ve İrlanda diye 3 devlete ayrıldı İngilizler. Buralarda bir şey yok. Vikingleri de Osmanlı'dan kovdum, artık gelemezler. Safeviler İran'ı fethetmiş. Tamam. Yani artık Çarlık Rusyası ile yaptığımız antlaşma geçersiz. Yani artık Kırım'dan ilerleyebiliriz abi. Yani o duvarı artık kaldırabilirim. Antlaşma için Kırım'ı duvar için almıştım ama artık gerek yok. Yani istediğim her yere fethedebilirim buradan. Sovyetlerin toprağa saldırmayayım yeterli.
Evet. Şimdi size ördüğüm duvarın son halini gösteriyorum. Evet abi. Bazen diyorlar abi Kırım'ın etrafında su olması lazım. Niye yok? Çünkü o geriz Ruslar, yani komünist olmayan Ruslar denizden başka bir saldırı düzenlemeyeyim diye Kırım'ın Rusya ile olan deniz şeyi var ya, orayı kapattılar, kara haline geldi böyle bağlı. O yüzden sadece iki tarafı sularla çevrili bir hal aldı. Şimdi evet, TNT'leri koymaya devam edelim. Evet, biraz daha koyalım şöyle. Evet. Bu arada sayenizde 61 abone olduk. Eskiden aşırı yavaş abone alırken bayağı hızlı almaya başladım. Kaç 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 kaç. Acaba son durum nedir? Abo lan, Osmanlı bayrağımız. Onu da patlattım yanlışlıkla. En azından bir yedek oldu. Evet, Kırım'ın biraz içine etmiş olabiliriz. Ama ben teker teker blokları kırmaya üşendim. Ben böyle üşengeç bir insanım böyle konularda. Üşengeç dediğime de bakmayın ha, çalışkanımdır bazen. Zaten Osmanlı'da da bu kadar binayı da bu sayede kurdum. Sonunda Ukrayna'ya giriş yapabildim. Orası da Rusya galiba. Belarus da olabilir, tam bilmiyorum. Evet. Ya ilerleyemiyorum ha. Kaç blok aldık lan öyle? Abo. Sanırım bitti. Evet. Şöyle biraz daha TNT koyalım. Evet. Patlat. Kaç.
Ya ama yuh, duvar kalkmadıysa yani Kırım nasıl? Vış, Kırım'ın altına etmişiz. Küfür etmeyi sevmediğim için şey yapmışız diyemedim. Oğlum ben bu kadar bloğu nasıl toplayacağım? Envanterim de olacak. Normalde diyeceksiniz ki abi bırak kalsın niye topluyorsun? Ama ben böyle blokları dağınık görmeyi de sevmiyorum. Hop tamam. Sesim de biraz kısık geliyorsa kusura bakmayın, çok yorgunum şu an. Evet. Kur'an kursuna gidenler yorumlara. Bana yapılan kötü yorumlarda beni savunanlar için çok teşekkür ederim. Geçen de zaten bir yorumumda bunu fark ettim. Aşırı fazla hızlı abonem artıyor, yorumlar artıyor. Yani teşekkür ederim. Videom hakkındaki görüşlerinizi sunduğunuz için veya ne bileyim işte like atıp abone olduğunuz için çok sağ olun vallahi. Bakın sadece like atmanız bile benim için şey lan. Of, buralar da var. Oho, kaç tane blok almışız. Neyse. Bu köprü de zarar görmüş. Köprüyü de onardık. Evet. Bakalım. Şimdi fazlalıkları atak. Tohum. Kafa. Budur, böyle ıvır zıvırdır. Onun haricinde kömürdür. Daştır. Budur. Şudur. Ne bileyim budur yani.
Of of of. Ne vallaha kötü patlamalar yapsak da karşılığını aldık. Kırım'ı artık bir maden ocağı olarak kullanabiliriz. Hatta tabela koyayım. İlk defa tabela koyacağım bir yaptığım yapıda. Kırmızı, bir dakika. Kırmızı flama sırrı sol yeri kırmızı testere dişi çerçeve üstten kırmızı şerit alttan kırmızı şerit kırmızı daire. E yuh, bu ne biçim flama adı. Neyse. Şöyle birazcık. Vallahi iyi oldu. Neyse biz devam edelim. Evet. Şuradan levha mıdır nedir? Tabelaya da artık şunu alalım. Bir dakika. Şöyle koyalım sağ tarafa, sünnettir. Evet. Lan. Osmanlı İmparatorluğu Maden Ocağı. Osmanlı İmparatorluğu Maden Ocağı. Allah. Pardon, şarjım da az kalıyor hep. Sabah bayağı kullandım sizlere bir şeyler yapmak için. Evet. O sırada benim telefonun hali. Evet abi, artık burası bizimdir. Maden ocağı falan. Şimdi ise tabelalarımızı da koymaya, yani bayraklarımızı da koymaya ihmal etmeyelim. Öncelikle köprünün aparatlarına yerleştirelim bayraklarımızı. Harika. Bu arada size Osmanlı'ya yaptığım yeni yapıları da göstereceğim birazdan. Evet. Diyeceksiniz ki abi orada blok kaldı. Umurumda değil, almıyorum. Tam görünmez belki diye şuraya da koydum. Tamam abi. Uğruna canına feda edebileceğimiz bir bayrak da var artık. Gerçekten de bayağı büyük bir imparatorluk olduk artık. Bu kadar yani büyümemiz, gelişmemiz sizlerin de desteği sayesinde. Evet. Başkent İstanbul. Ankara'yı fethedersek Ankara mı yapayım, İstanbul olarak kalsın mı? Buna sadece memleketi Ankaralı olanlar veya Ankara'da yaşayanlar veya memleketi İstanbullu olanlar, işte öyle böyle öyle olanlar yazsın. Onun dışında kimse bu sorduğum soruya yanıt vermesin. Onun dışında şey yapabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi bir depo var.
Meyveleri, sebzeleri koyacağımız bir depo. Osmanlı için bir hasat lazım. Burada çadır yaptım gördüğünüz gibi. Ha, bu da böyle işte Osmanlı'nın eski saraylarından bir şeye benzetmeye çalıştım. Pek bir şeye benzediği söylenemez. Ama en azından yağmurun altında bir şey veya bazı kent meydanlarında değişik değişik etkinlikler yapılır ya. Bunun için veya bir otel de olabilir belki buradan. Buradan ne olacağını siz takipçilerim belirleyecek. Onun haricinde köyü göstereyim. Aslında artık hasat vakti de geldi. Bir bey olarak kendi imparatorluğumun hasadına kendi çıkarayım. Mesela. Evet, havuç var. Şöyle hasatımızı yapalım. Birazcık değişik bir hasat, böyle üstüne zıplıyoruz. Garip ama ben bu şekilde hasat yapmayı biliyorum. Bir eşyayla falan zıplamadan hasat yapmayı bilenler yorumlara. Biraz daha şöyle lan. Evet, Memlükleri ele geçirdikten sonra sırada Roma İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu'yla, ki bu bir gerçek, geçen antlaşma yaptık. Savaş yapacağız. Kazanan kaybedene vergi ödeyecek. Tamam. Bu ne lan? Neyse. Ha, bir dakika. Evet, devam edelim. Şarjım kaç lan? Heh. Tamam. Tohumları da ne yapacağımı bilmiyorum. Ekmeği düşünüyorum da şimdi pek istemiyor canım. Evet. Bu ne sesi lan? Katır sesi mi? Katıra benziyor. Lama da olabilir bak. Oğlum bahçesinde bir lama. Göktuğ Arslan'dan telif yemeyeyim şimdi. Evet. Koyalım buraya hasatlarımızı. 30 tane havuç, 19 tane turp, 22 tane tohum. Ondan da bir şey yok. İyi bak, iyi hasat çıkmış.
Hayır, bu köylüler hasat yapmıyor. Sadece öyle dolaşıyorlar. Hayır, bizim orada el alemin köylüsü çalışıyor. Karpuzlar falan. Bu köylüler hiç. Oğlum. Oğlum, diğer imparatorlukların köyleri var ya, savaşa giriyorlar, savaşa savaşa, siz hala oturun böyle ya. Ha, ha, yazıklar olsun. Bayraklarımızı koymayı ihmal etmeyelim. Tamam. Ha, işte bir şey yer daha. Bak buradan aya havuç çıkar. Bismillah. Al. Al. Ya al. Alsana. Ya al diyorum. Hı. Ayda lan. Hayda, şimdi de suya düşürdüm. Ha, böyle yapabilirim. Böyle de uzun sürüyor be. Yok artık. Tarla suyun içinde yosun. Böyle bir şeyi ilk defa görüyorum ya. Lan havuçlar. 37. Buradan da bir 37'lik sayarsak kaç tane yapıyor? 74 tane. Oy, yalnız topladığımız 30 havucu da sayarsak 104 havuç falan yapıyor. Bu da bayağı iyi bir hasat demek. Tüm imparatorluğu doyurabiliriz ya. Hatta artar. Tabii artar diye de kaynaklarımızı israf etmiyoruz. Bu bir kamu spotudur. Ovanın içine girebiliriz mi? Bir dakika, toplamaya devam edelim.
Kaç havuç oldu? 64, 14. Oha 78. Artmış. 64 sınırını geçmiş. Şimdi başka bir tarla var mı? Kontrol edeceğim. Yok abi, tüm tarlaları hasat ettik. Bir dakika. Lan Osmanlı'da kendi yaptığım tarlalardaki hasatları da almam lazım. Bütün hasatları Urfa'daki, yani Urfa'nın yanındaki şehirdeki şeye götüreceğim. Bu samanları kış, bu şeylere yaz bittikten sonra kışın ekmek yapacağız. Böylelikle savaşa girerken yorgun düşmeyeceğiz. Kışın çünkü savaş şartları daha zor oluyor.
Oğlum kapıyı niye
Şuradan da gidelim. Bir tarla daha. Aha bir tarla daha. Yalnız iyi hasat çıktı bu sene. 2025'te de böyle hasat çıkar mı lan? Yazın hasatı yap, kışın yararlan. Yazın hasatı yap, kışın yararlan. Toplayalım. Aha. Bu arada geçen bölümde de sordum. Hatta bir toplulukta ya da yayınladım. Arkadaşlar şu canlı yayın için ne olursunuz çözmeme yardım edin. En azından bize 1000 abone yapın be abi. Şöyle bir atlayış daha sergilersem. Of. Oğlum ne yapacağım? Oo, çok var çok. Atla. Ya atlasana. 64 barajını geçti mi? Yoo. Yani tohumlar geçmek üzere. Evet.
Harika, güzel, çok harika yani öyle mi öyle değil. Tamam. Şimdi ise depoya gidelim. Aç kapıyı ve içeri gir. Havuçlar, havuçlar, havuçlar. Daha da koy, çok daha koy, harika. Saman ve tohum. Evet, hasatı da yaptığımıza göre videoyu burada bitirelim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın.